Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte GTA 5 oyuncular arkadaşlar. Hazırsanız videomuza doğru geçelim arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te görev yapacağız arkadaşlar. Oyuna doğru geçelim. Kanalıma da abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Artık şu kanala abone olun. Videoyu beğenin lütfen ya. Haydi bakalım oyuna.
Reçetemde ilacı. Melodimle kalkı dansa, ritmim ile giriyoruz türbülansa. Yeni DNA, rapim ile geri balansa. Yeni disco, viski, toz dumansa.
Gerizekalı seni.
Yeni DNA, negatife atla atla dönsün pozitif sana kat ve katla. Yeni DNA, beni beni bir kez hatta beni bin kez bile bile dinlesen de. Yeni DNA, yeni DNA, yeni DNA, uva, yeni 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 DNA, yeni DNA, yeni DNA, yeni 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 DNA, yeni DNA,
This is the
Söylesenize lan.
yeni DNA.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an GTA 5'teyiz. Hemen şuradan GTA 5'te birkaç görev yapalım arkadaşlar. Hemen işaretliyoruz, bakalım nereye gidelim, nereye gidelim. Şuradan Michael diyor, Franklin diyor. Şu L görevine gidelim arkadaşlar. Hemen başlıyoruz. Haydi bakalım. Senin bak. Şu radyomuzu bir kapatalım. Hemen fırlayalım ve gidelim. Uçak aça gidelim. Hoppa. Drift'e bak be. Hemen gidelim arkadaşlar. Şöyle birkaç görev yapalım. GTA 5'i bitireceğiz.
This was a nice car.
Bu sanırsam 3. bitirişim olacak ama sarıyor, güzel oyun. Yani zaten birçoğunuz oynamışsınızdır. Zaten videolardan falan da bilirsiniz. Ne yaptın dayı? Selamünaleyküm. Öyle uçak aça gidiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi drift ata ata. Ananı satayım o ne? Çekilin yoldan, deli şoför geliyor. Hemen koşa koşa hop şuradan dönecekmişiz. Öyle bir drift daha koyalım. Taksici dayı ne yaptın? Hop. Şöyle beraberce bir gidelim. Evet arkadaşlar, bu arada videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup videoyu da likelamayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim bu arada. Az kaldı arkadaşlar göreve. Bakalım. Ananı satayım. İyi bir şey olmadı. Kapı yerine çıktı az bir şey. Bakalım bu ne göreviymiş ya. Bunu merak ettim. Bak bu görevi unutmuşum. Ne diyorsun abla?
Bu görevi bu arada hiç hatırlamıyorum ha. Bayağıdır oynamıyordum oyunu. Aç bakayım kapıyı deli olan. Ne yaptınız?
I was wondering when you'd show up.
Selam yiğidim.
I was dead. Praise be.
Ne yaptın?
Guess you weren't very dead. You need my help.
Hadi çabuk. Aa tamam, şimdi oldu ya. Hatırladım ya.
As much as I love catching up.
Tamam lan konuşma. Hadi görüşürüz. Franklin bin arabaya. Şöyle daha temiz bir araba mı? Franklin diyor. Michael ya bu. Alarmına tükürürüm senin ha. Hop makası koyduk yine. Şu arabanın yenisinden bulabilirsek değiştirelim şu arabayı ya. Araba pert oldu ya. Abi bak şu arabayı da çok seviyorum ben ya. Ama bu biraz yavaş kalıyor işte. Çok güzel bir araba da. Neyse ben kullanamıyorsam o da kullanamasın. Pat.
Fucking crazy.
Hadi lan. Hadi lan. Patlat lan. Hah. Tamam. Şimdi oldu. Hadi görüşürüz dayı. Hakkını helal et. Eyvallah. Bunun yenisinden bulabilir miyiz ki ya? Ya bunun yenisinden ya da Porsche. Çöp kamyonu mu sürsek acaba? Mustang. Uçak aç ananı satayım. Madem gireceğiz niye söylemiyorum? Neyse dur. Şuradan döneriz ya. Hemen gidelim. Koş. O ne lan? Abi lan ağzına tükürürüm senin bak. Ağzına sıçtım ya. Woohoo. Açalım yoldan.
Ah, for fuck's sake.
Abi gelirken arabayı pert ettik. Lan. Peşimize polis takılmış ya. Görev iptal olmadı inşallah. O buradan gelecek şimdi. Ben kendimi şuraya atarsam bence peşimden giderler. Ananı satayım. Hastanenin güvenliğini unuttum. Tüh, hiç iyi olmadı bak bu. Ha orada oradan geliyor. Abi hiç iyi yapmadık o işi ya. Hastanenin güvenliğini unuttuk ya.
Neyse bari arabayı yenileyelim de. Üstü açığını alalım. Polis kovalarken adamdaki rahatlığa bak. Arabayı yeniliyor ya.
Bro, get out the fucking way.
Defol dayı. Geri alacakmış arabayı. Hah iyi, görev iptal olmamış arkadaşlar. Hemen şuradan kopalım kopalım gidelim. Abi radyoyu bir kapat ya. Aa. Abi şu arabayı arasam var ya önüme çıkmaz ha. Vallahi billahi ya. Her neyse arkadaşlar, bununla devam ediyoruz. Hızlı görev, hızlı araba. Devam et. No. Bir tane Honda Civic olacaktı şurada. Anam anam anam. Hemen şuradan dönüyoruz. Görevi geçtik.
Dude, I love that car.
Merhaba. Tamam oğlum, gir işte içeri. Heh.
Ah, excuse me.
Selamünaleyküm dayı, ne yaptın?
I got this interview.
Merhaba. Abla şu çantayı al ya. Buradan ne alıyormuşuz? Şundan mı alacağız? Lan ben buraya alışveriş yapmaya mı geldim lan? E bunu gösteriyor. Neyse bari güzel bir şey alalım ya. Tamam. Ne oğlum? Yes, tamam.
Dignity aside, I think that might just work. Good luck at the interview.
Goodbye.
Bin arabamıza yiğidim. Doğru gidiyoruz. Çalıştır.
Michael?
I'm all dressed up. Now, you want to run me through this thing?
Michael.
The prototype is somewhere in the Life Invader office. Find it and fit it with the device in your bag.
They just gonna let me in?
Hayır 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 hayır.
Why wouldn't they if you look the part?
Hop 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 hop.
Hang around till someone opens the door and act entitled.
Ağzına sıçtım adamı ya.
Fine.
Neyse iyi kurtardık. Bize her yer yol. Lan oğlum bir defol git lan. Şuradan şöyle girersek kurtarırız. Aynen öyle.
Hey, you selfish prick!
Hemen gidelim şunu da alalım arkadaşlar. Hadi bakalım koş aslan yiğidim benim be. Tamam.
I'm turning consultant when we release. Consulting consulters.
Dayı ne yaptın?
You know, a consultancy, consultancy, consultancy.
Hadi dayı konuşma.
I'm kind of big on the conference tour already.
Biraz daha konuşsan ağzına üstüm suyu yiyeceksin vallahi.
Koş lan. Michael koş.
Hi.
Oh, hi.
Michael Corleone.
Chill out on the beanbag. Marcus will be right out.
Ne Al Capone ne Michael Corleone.
I'm gonna take a normal chair. I have a terrible back.
İşte Michael. Evet arkadaşlar. Şu videoyu artık beğenin ya.
Here you go. If you guys let me use the OS I requested, this wouldn't be a problem.
Şu kanala bir abone olun. Yani biraz adapte olun videoya ya. Yani neyse hadi videoya dönelim.
Wow, you've been at it on this PC.
Bu ne lan?
Got any antivirus software?
Bu ne oğlum?
I think so.
Kapat lan.
Behind this junk on the left. Clicked an NSFW link, bro. Bit me on the ass.
Dayı siz ne izliyorsunuz burada, gözünüzü seveyim ya.
Yeah, not safe for work, huh? You know, my son's computer runs into the same kind of problems. I'll close the pop-ups, see what I can do.
Your son codes? Start 'em early, bro.
Hayır ekran fotoğrafında da meymenet yok yani ha.
You write your best stuff in your tweens. After that, it's just a hack job.
And now we scan. There it goes.
Anam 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 anam.
You want a massage? 'Cause my hands are free. <laughs>
See, I don't have the manual on me.
Abi bu ne? Tamam bitir ya.
My glitch fixing is gonna be way down today.
Hah. Hı. Tamam antivirüsü yaptık şimdi.
And that should do it. Why don't you try and keep things strictly safe for work from now on?
Tamam bu kadar mı?
İçime içime vursun ritim içime.
Hey, have you seen the prototype in the demo room?
Basın volümünü aç da işlesin
The Nordis announced it at the keynote?
Gerizekalı seni.
içime. Vagabond style bir nevi benim adım. Sokaktan gelme bu kültür rap çetede ilacım. Melodime kalkı dansa, ritmim ile giriyoruz türbülansa.
This is the future of American economy?
Yeni DNA, rapim ile geri balansa. Yeni disco viski toz dumansa. Yeni DNA, negatife atma atla dönsün pozitif sana katla katla.
Söylesenize lan.
Yeni DNA, beni beni bir kez hatta beni bin kez bile bile dinle sen de yeni
Tamam hadi görüşürüz kral.
This close to installing a ball pit.
DNA.
He's become such a cock.
Ben nereden gideceğim?
<laughs> If we don't keep smiling, the cameras will pick it up, and we'll be outsourced to Molly.
Yolu göstersenize lan. Buradan mı çıkıyorduk? Burası değil. Galiba şuradandı. Herhalde buradandı. Aa, aynen aynen merdivenler. Tamam buradan ineceğiz aşağı. E oğlum hadi bir koş da. Hadi bir koş da. Buradan. Aynen burası. Allah'ım ya Rabbim şöyle uyuz uyuz yürüyor ya vallahi var ya ya. Cinnet getirirsin adama ya. Nereye gideceğiz? Lan oğlum bak yukarı dersen ağzına sıçarım senin ya. Hayır ya. Uf. Abi yukarı katmış ya. Vallahi çıldıracağım ya. Çıldıracağım ya. Lan yürü oğlum yürü lan. Koş lan koş biraz lan. Vallahi var ya. Vuu. Net kaçırtırır bunlar adama ya. Eline de almış çantayı böyle böyle yürüyor ya. Geri zekalı ya.
Take a look, but I didn't tell you.
Ya bir tane tokadı koyacaksın şimdi şunun arkasından.
That's a meme right there.
Lan nereden gireceğiz biz ya? Selamünaleyküm baba yiğit. Tamam mı? Emaneti bıraktık mı? Hadi koş şimdi.
Making history, dude. Hey, and we couldn't do it without the little guy.
Yeni DNA, yeni DNA, yeni DNA, yeni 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 DNA. DNA.
Hadi bakalım bebekler oynayın.
Yeni DNA.
Hadi bebeğim. Michael koşar mısın kardeş?
Sit, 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 sit. Foot bag, dig fast.
Ah ah bayılttın adamın amına koydum gerizekalı seni.
Come on, you're gonna have to learn the foot bag if you want to get a job here, okay? Follow me.
Okay.
Oh.
Some a-hole drank my effing hemp milk. There was a totally non-passive aggressive note on it.
Kavga etmem kuzum, kavga etme.
If I drown
Siz yokken biz vardık la burada.
Ne sıkıntılı bir şirketmiş burası ya.
it's your letter effing C's.
Hiçbiriniz yoktunuz. Biz vardık. Biz vardık.
Çık abi çık, canını kurtar, gözünü seveyim çık ya. Vallahi billahi bu neymiş böyle ya. Koş Michael koş. Al şu pert arabanı da. Haydi bakalım. Yürü. Kapat lan şu telefonu. Yürü lan. Ananı satayım ya. Hayır ya. Hayır ya. Abi baştan verme lütfen, oradan ver ya. Hayır ya. Hah iyi tamam, şirketin önü tamam. Şirket araba lazım. Arabayı ver. Arabayı ver. Abla arabayı ver abla. İn aşağı abla.
Hey, Michael, hold on, hold on. Domed! I domed ya!
Lester, the thing's in the prototype.
Oh yeah.
I'm going home to watch the keynote.
Oh yeah.
Teabag time, my friend!
Lester, did you hear?
La tamam kapat la. Ana vallahi var ya ne çok konuşuyorsunuz ya şu telefonda.
You fucking idiot!
Çekil la. Kapat abi şu radyoyu da. Vallahi var ya GTA böyle oynanır ya. Ha. Ha. Aç kapıyı. Aslanım benim. Michael'ın evine bak be.
America deserves. Fame or shame.
<laughs> Oh my god, you guys are so...
Ne yapıyorsun lan burada sen?
Dollars and tours around the country before
Yeah, evet.
Ladies and gentlemen, please welcome Mr. Jay Norris to the stage.
Biraz film izleyelim şöyle. Televizyona bakalım mı? Evet.
Hey, this company has come a long way since we started it in my parents' pool house in East Caraway.
Tamam, bence buraya geçebiliriz artık.
Today, you're about to witness a new phase.
Hadi. Geç.
Full-on, weapons-grade, red alert, world domination!
Hadi geç. Hadi. Çıldırıyorum bak hadi. Az kaldı, çıldıracağım hadi. Geç şurayı. Geç artık.
We have put a billion people's private data in the public domain, and we have milked every penny we could in the process.
Çıldıracağım ya. Çıldıracağım ya. Şu sahneleri sevmiyorum ya. Geç artık.
And we have one of the youngest workforces in the world. An average age of only 14.4 years? That's not just impressive, it's revolutionary!
Anlıyorum kardeşim, evet anlıyorum.
Today, right here, we are about to make the next step. Prepare to witness the future. The Life Invader mobile device. Yes, we have invented something no one else has ever thought of.
40 tane maymun bir araya gelmiş bu salağı dinliyorlar ya.
A small, personal, computerized device.
Geç artık ya.
Now you're going to be able to stay docked 24/7. On the bus, you can dock.
Ha, iyi sesini kısabiliyormuşuz.
On the subway, stay docked.
Ama değişsek de daha iyiydi.
Docked it at home, and at the same time, you're docking with some kids at the public pool.
Abi geç artık, hadi bırak ya. Hadi bırak bizi, sal bizi ya.
Some guys at Fruit Computers, and we told them we wanted to make our hardware as compatible as possible. But you know what? They're not interested in sharing their technology.
Sal artık bizi ya. Hadi.
So we went and made it compatible anyway. Now you can dock your Life Invader to an iFruit phone or any other device.
Ya Michael, haber izleyecek yeri buldun ya.
Take data off it and reformat it into Life Invader friendly information.
Görevin arasında ya. Abi oyunun bak burası çok saçma. Bak burayı sevmiyorum. Hadi artık. Hadi. Hadi artık. Hadi abisi. Hadi kalk. Kalk artık.
At this point in my presentation, there was meant to be a call from my product team to introduce the device, but we're experiencing some technical difficulties.
Çıldıracağım ya.
I hate to keep you waiting any longer, but trust me, it's worth it. And don't worry, I will fire several people for this.
Ne oluyor şimdi ben anlamadım ya. Ne oldu? Ne yapmamı bekliyorsun yani sen orada şimdi bana?
Time anyway. Be rude to Laszlo, he really likes it.
You really suck,
Ladies and gentlemen, please welcome Mr. Jay Norris to the stage.
Ne bekliyorsun abi, ne bekliyorsun ya?
Hey, this company has come a long way since we started it in my parents' pool house in East Caraway. Today, you're about to witness a new phase.
Ne bekliyor abi bu görevde? Vallahi hiç hatırlamıyorum burayı.
Full-on weapons-grade red alert world domination.
Çıldıracağım şimdi ya. Vallahi cinnet geçireceğim ha.
We have put a billion people's private data in the public domain, and we have milked every penny we could in the process.
Abi telefondan görüntü mü alacağız acaba?
And we have one of the youngest workforces in the world. An average age of only 14.4 years? That's not just impressive, it's revolutionary! Today, right here, we're about to make the next step. Prepare to witness
Hiçbir bok anlamadım şu an.
the future. The Life Invader mobile device. Yes, we have invented something no one else has ever thought of. A small, personal, computerized device. Now you're going to be able to stay docked 24/7. On the bus, you can dock. On the subway, stay docked. You can be docked in at home, and at the same time, you're docking with some kids at the public pool.
Abi hadi ya, hadi ya. Kurban olayım yap ne yapıyorsan ya. Çıldıracağım şimdi ya.
We went to the guys at Fruit Computers, and we told them we wanted to make our hardware as compatible as possible. But you know what? They're not interested in sharing their technology. So we went and made it compatible anyway. Now you can dock your Life Invader to an iFruit phone or any other device. And it'll take all the data off it and reformat it into Life Invader friendly information.
Birazdan yine görev iptal edecek herhalde.
At around this point in my presentation, there was meant to be a call from my product team to introduce the device.
Abi oyunun en salak görevi diyebilirim ya.
But they're experiencing some technical difficulties.
En salak, acayip salak bir görev bu ya. Bu ne ya?
I hate to keep you waiting any longer, but trust me, it's worth it.
Böyle görev mi olur ya?
And don't worry, I will fire several people for this.
Bak. Çıldıracağım ya.
Yapmıyorum abi görev görev yapmıyorum, çık. Görüm görevini şimdi ya. Hayırdır lan? Ne kodumu. Tövbe yarabbi ya.
Shopping is the only thing that makes living with you bearable.
Sus lan karı. Yine gitmiş kredi kartını patlatmış yine.
Death is the only thing that makes living with you bearable.
Ağzına tükürdüm seni. Yine kredi kartını patlatmış. Her neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Biraz çıldırdım, kafayı yedim. O yüzden videoyu kısa kısa tutacağım arkadaşlar. Konuşamadım da. O yüzden görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kanalıma da abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Haydi bakalım. Eyvallah.